Çapkın Kızlar. Sezer Film, Berker İnanoğlu Kıvanç'la sunar. Çapkın Kızlar.
Kimse kıpırdamasın.
Haydar, koçum benim erkeğim. Sinek sikletlerin en ağırı. Haydar. Haydar, döv onları, döv.
Çapkın Kızlar. Sezer Film, Dev Prodüksiyon, Temel Gürsu, başarılı yönetim, Erdoğan Tünaş, güçlü senaryo, Orhan Kaptı, nefis fotoğraflar, Çapkın Kızlar, kadın kılığında bir takım erkekler, istemeden karışılan bir cinayet, kaçan suçsuzlar, kovalayan haydutlar, sevgi erkeğe yürekten bağlı bir genç kız, aşkların en güzeli ve kaliteli bir film, Çapkın Kızlar.
Hiç rahat yok mu bana şu yalancı dünyada? Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma? Hesap soramaz bana kim çıkarsa karşıma. Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma?
Sağ olun, var olun arkadaşlar. 6 aydır devam eden bunalım bitmiştir. Güzel. Ama borcumu erken ödersem bir daha sizleri bulamam arkadaşlar. Çapkın Kızlar. Bol gırgır, büyük şamata, soyunan kadınlar ve başarılı oyuncu kadrosu ile Çapkın Kızlar. Sevilen yıldız Perihan Savaş, büyük aktör Ali Poyrazoğlu, başarılı oyuncu Bülent Kayabaş, çıplak bir kadın Gönül Tansel, çapkın prenses Nevzat Okçugil, sallabaş haydut Altay İzer, sahtekar arkadaş Özcan Özgür ve milyonların sevgilisi dev sanatçı Aydemir Akbaş. Kendimi zincirle bağlamam gerekecek. Sizi kollarıma almak için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle sevgilim, seni su gibi içmek istiyorum.
Bize saldırdılar, namusumuzu kirletmek istediler, ırzıma geçmek istediler Haydar.
Konuşmayın lan! Bir kafa bir kafa daha etti iki kafa.
Şahane bir hediye. Bu kadar güzelini hiç görmemiştim.
Kerim Bey çok cömert değil mi Fikret?
Ben de hediye almıştım sana.
Çapkın Kızlar güzel müzikleri, değişik konusu, nefis dekorları, görülmemiş dansları, Erdoğan Tünaş'ın çarpıcı senaryosu, kameraman Orhan Kaptan'ın güzel fotoğrafları ve başarılı rejisör Temel Gürsu'nun nefis anlatımıyla alkışlayacağınız bir film. Çapkın Kızlar, Çapkın Kızlar sinemamızda.